Şöyle e, dört kişilik bir ürün yaptık. Ailesiyle insanların kesinlikle binebilmesi için güvenilir bir vaziyette çoluk çocuk tatillerini rahat geçirsinler diye. Bu işe ablamla başladık. Yani fakat o vefat edince onun adına J-Car olarak yaptık. Ürün polyesterden yapılan dört kişilik bir ürün.
Tekne gibi düşünün. O şekilde gidiyor. Ee, aşağı yukarı tam tekmil bir hafta içerisinde bitebiliyor. Ablamla bir gün otururken dört kişilik arabaları yapmaya karar verdik. Çünkü iki kişiliği vardı zaten. Ya sahilde otururken iki kişiliklere biniyorlardı. O zaman çocukların ağladığını görünce niye bunun dört kişiliği yok diye merak ettim. Onu araştırdım. İşte inovasyonunu falan yaptım. Ondan sonra tek tek kelimeyle hadi dedik başlayalım. Birlikte başladığımız için aracımızın ismini J-Car koydum. J-Car olarak da hiç olmazsa onun yaşaması için böyle bir şey düşündük. Şu ana kadar yedi tane ürettik.